Öncelikle benim herhangi birine bir düşmanlık ya da karşılıklı atışma gibi bir durumum yok. Sadece insanların para uğruna bazı insanları kullanması beni çok üzdü. Ki bu insanlar benim yakın arkadaşlarım. Ekin çevresindeki insanları, arkadaşlarını çıkarları uğruna kullanan bir insan. Mesela beni ve İbrahim'i hizmetçi köle gibi kullandı. Ki İbrahim evden gittiğinde ben de Ekin'in anlattıklarına inanarak İbrahim'i ona göre yargıladım. Ama daha sonra İbrahim'le konuştum ve bana anlattı ve bana dedi ki aynı şeyleri sen de yaşayacaksın. Aynen de öyle oldu. İbrahim ne dediyse aynılarını yaşamaya başladım. Şimdi de dinlemenizi istediğim birkaç şey var. Umarım anlarsınız her şeyi.
Buluşmaya 4 tane güvenlik getirsem 100 liradan 400 lira. Kişi başı alırım 300 lira. 3 6 900, 500 lira bana kalır. 25 liradan tatil yaparım ama.
Şimdi sen şey yapacaksın ya bunlara. Fazla para alıp cebine kar yapacaksın. Kendininkini bedavaya getireceksin. Turgut ya bunu çakarsa o uyanık biri.
Çaktırmayacağım işte, faturasını göstereceğim oğlum.
Nasıl fatura göstereceksin?
Faturayı fazla göstertireceğim heriflere.
Ha, bilerek.
Güvenliğe. Diyeceğim amına koyayım ne kadar? 300 lira mı? 400. 500 lira çıkart amına koyayım. 350 vereyim sana. 50 lira daha fazla vereyim. 500 lira çıkar.
<laughs> Öğrenci ne yapar acaba lan?
Ne yapacağım? Bir şey yapamam. Öğrenemez ki amına koyayım. Gidip güvenliğe mi soracak?
Ruhi'den para alacaksın mı?
Seçilmiş hepsine bak.
Ondan da fazla alacaksın.
Hepsine 300 lira alacağım. Sadece güvenliğe verirsem hepsine 300 lira para alacağım. 900 lira para alacağım. 300 lira vereceğim güvenliğe. Baaaaaa!
600 lira cebe. Umarım az önce gördüğünüz ve duyduğunuz şeyler sizi bazı konularda fikir sahibi yapmıştır. Emin olun ben de bu durumlardan hoşnut değilim. Ama doğru olanın bu olduğuna inanıyorum. 2 gündür primci, iftiracı, yalancı gibi şeyler, saldırılar yapılıyor. Ben olayı uzatmak istemediğim için bu durumlarda, olayı uzatmak istemediğim için sadece açıklama yaptım. Ben böyle bir insan değilim. Şu anda bunları size kanıtlama amaçlı karşınızdayım. Ve beni suçlu ya da haksız bulan insanların dinlemesini istediğim bir şey var. Ne demek ne düşünecek ama onlar sayesinde kazanıyorsun.
Lan yarrak Roman Atlut yemek gösteriyor. Ben düşünüyor mu amına koyayım? Ben diyorum onlar sayesinde ayda trilyon kazanıyorum. Sikinde mi sence?
Olsun. Olsun.
Sikinde miyiz sence herifin? Ben de onlar için, oğlum ben de onlar için siklemiyorum ama.
Olsun.
Sikim hakkına yollara.
Şimdi sen 200-300 bin insan siklemiyor musun?
İzlemesinler amına. Siklemiyorum amına koyayım.
Onlar olmasa sen ne olacaksın?
Ne demek ne olacağım amına koyayım?
Hiçsin amına koyayım.
Bana ne amına gitsinler.
Onlar seni buraya getirdi.
Kime? Bok onlar.
Az önce öyle mi dedin ki sen?
Yok, Soyak ailesini sikeyim dedim ben.
Arkadaşlar şöyle bir gerçek de var. Az önce zaten çoğu gerçeği gördünüz ama bilmenizi istediğimiz bir şey daha var. Ekin size kendini Fakir olarak gösteriyor ya da kazancının olmadığını olarak, kazanmıyor olarak gösteriyor. Arkadaşlar Ekin aslında gördüğünüz gibi az kazanan biri değil. Kendini fakir olarak göstermeye çalışıyor. Aslında kazandığı güzel yüklü bir miktar parası var. Ama o parayla yetinmiyor. Daha çok istiyor. Daha çok hırslanıyor. Sürekli bir şeyler almak istiyor. Gözü paradan başka bir şey görmez hale geldi. Tam ailesine bakıyor. Bir bakıma yardım ediyor annesine ya da ablasına. Bunu hoş, güzel bir şey. Onu takdir ediyorum. Fakat bu yaptığı yardım zaten kendini hiçbir şekilde etkilemiyor bile. Çünkü yaptığı yardımın 5 katını 10 katını kazanıyor. Bir saat, 1,5 saat.
60 dolar demek ya. 60 dolar aya 1800 dolar para yapar. Evet. Ağlıyorum amına koyayım ya. 5250 lira yaptım.
5250 lira. Çok güzel kârı var. Kaç alıyorsun YouTube'dan?
Aynı para bu ne amına koyayım?
5000 mi? 10.000 yok mu oğlum? Bir ara 12.000 falan alıyordun.
Ya yarrağı yedim Emin amına koyayım. 20 kuruş şey alıyorum. Bin izleme yapamıyorum. Bunu niye izliyorum ben bunu amına koyayım? Mediacraft'tan önce, Mediacraft'tan sonra hayatı 5 yıl X daha hızlı yaşamaya başladı. Şimdi 10 yıl.
Turgut'la Enes'e söylemeyeceğim mi?
Söylemeyeceğim.
Onlar da şeydi yani. Ona tepkiliydi ya.
Yine eğitim kollamayla konuştuğunu veya Ünova eğitim kollama sayesinde girdiğimi hiçbir şey de söylemeyeyim. Ünova geçirmeyeceğim onları. Çok kazanıyorum ben.
Yayında Yurdagül teyze, Ekin annesi yayında telefonla katılmış ve hani bizimle ilgili birkaç şey söylemiş. Bizim onu sattığımızı düşünüyor ya da onu yarı yolda bıraktığımızı falan düşünüyor ama hani biz buna zorunlu kaldık.
Onu yarı
Yani yarı yolda bırakmadık aslında. Biz sadece orada bize görülen, bize uygulanan muameleye bu kadar dayanabildik. Çünkü Yurdagül teyze bak, ben seni uzun zamandır tanıyorum. Gerçekten hani senden bu olaylar için özür dilerim. Çünkü bu olayların olmasını ben de istemezdim ama bunların nedeni Ekin. Ekin böyle oldu. Ekin değişti. Ben hiçbir şekilde değişmedim. Ben neysem en başta oyum. Senden bu konularda özür dilerim. Umarım hani bir şey demiyorum.